Heh, geldi hocam.
Arkadaşlar benim internet bağlantım koptu. Tekrar e, bağlanacağım. Arkadaşlar sesim geliyor mu?
Geliyor hocam.
Şu anda ekran paylaşımı var mı?
Evet var hocam.
Tamam. Ee, soruyu yazıyorduk. Bağlantı koptu. G bir, G iki e, bu şekilde verilmiş olsun. Şurada bir bağlantı noktası daha yapalım. G üç, G üç, e, G dört ve Y diye bir çıkışımız olsun. R girişi oldu. Ee, tamam. Şuraya bir geri dönüş yapalım. Şöyle Y'den buranın ismi H üç olsun. Ee, bir tane de H bir varmış burada. Bunlar artı olarak katılsın. İşaret verilmediyse artı kabul edebiliriz. Artı artı olsun. Ee, H iki verelim bir tane şuradan.
O da buraya katılsın. Ee, verilen e, blok diyagramı, işte soruda verilen blok diyagramı indirgeyerek ileri yol kazancını bulunuz. İleri yol kazancı neydi? Normalde bunlar S uzayında kabul ediyorduk ya. Burası R S bölü Y S'ti. İleri yol kazancı aslında M S eşittir Y S bölü R S'yi soruyor bize. Bunu bulabilmek için de şuradaki bloğu benim sadeleştirmem lazım. Buraya kadar sorunuz var mı? Bloğu sadeleştirmeye çalışacağım yani. Evet, ne diyorsunuz? Sesim geliyor mu?
Geliyor hocam.
Güzel. Bakın sadece bir tane hareket yapınca soru çözülüyor. Ee, şuradaki G üç ve G dört bağlantılarını görüyor musunuz? G üç, G dört, H bir. Şurası şöyle bakıldığında aslında bir e, şeye dönüşüyor. Bakın şuradaki normal geri besleme sistemine dönüşüyor. Ama tek problem şuradaki H iki. Şu H ikinin bağlantısını şuraya çeksem, yani şunu tutup şuraya çeksem, ee, yani şöyle şöyle yapsam, şuraya indirsem şu şekilde. O zaman ben şuradaki şeyi yazabiliyorum. Ee, kazancı yazabiliyorum. Bakın tekrar çözüm diyelim. Şurayı ayıralım. Burada R S var. G bir var. G iki var. Burada toplama bloğu var. Bir tane artı artı. Şurada G üç, G dört yan yana oldukları için bunları birleştirebilirim artık. G üç, G dört çarpım halinde. Değil mi? Asıl sorun bu değildi zaten. Y S. Şuradan bir tane bağlantıyla H ikiye gideceğim ya. H iki de şuraya katılıyordu.
Asıl şuraya benim bir şey eklemem lazım. Yani şuraya ne yazacağım? Birinci sorun şu. Sonra geri kalan neydi? Burada bir tane H bir var. Toplantı sona erecekmiş diyor ama on dakika var galiba. Ee, şurayı yazdık. Şurada da bir tane H üç var. Bunlar artı, şurası artı, şurası da eksi olsun. Artı, eksi. Şunu da yazalım. Tamam. Şu anda bakın e, görebiliyor musunuz? Şuradaki nokta nokta olan yeri güzel.
Evet hocam.
Nokta olan yer, yani şuraya katıldı. Şu bloğun içerisinde bir şey yapılması lazım. Bakın normalde G üç ile çarpılıp gidiyordu yukarıya. Artık G dört ile de çarpılıyor. O zaman G dördü hattın üzerinden kaldırmam lazım. bir bölü G dört yazarsam buradaki hatta buradaki G dört çarpımı artık kalkmış olacak. Doğru mu? Yani. Peki devam edelim.
Hocam tekrar anlatır mısınız? Bu
Tamam.
bir bölü G dört kısmı.
Şimdi normalde şuradaki sinyal G üç ile çarpılacak, gidecek. X sinyali ya da alfa, alfa G üç şuraya gelecek. Ama buradan dolaşırsa G dört ile de çarpılacak. G üç çarpı alfa çarpı G dört olacak. O zaman G dördü hattan kaldırayım. bir bölü G dört yazdım. Yani artık orası sadeleşti. Şimdi şuraya bakın. Şu aşağıdaki e, şu bloğu ben e, ileri yol kazancı şeklinde çizemiyor muyum? Çizebiliyorum. O zaman şu G
Hocam G bir, G üç saymadan çizebilir miyiz? Yoksa?
nasıl? Bir daha alayım.
Dedim G bir ile G üçü görmezden gelip öyle çizebiliriz yoksa?
Tabii tabii şu şurası.
Başka bir yol mu?
Bakın nokta nokta ile göstereyim.
Evet hocam. Onun için.
Şurası nokta noktaların içerisinde kalan yeri ben e, normal e, geri beslemeli kontrol bloğu olarak kullanacağım. Şu yukarıdaki vardı ya, şu blokla. Aynı işlemi buna yapacağım. İsterseniz bakın şuraya nokta noktaları şöyle yapayım okla. Beraber yazalım. Bakın ileri yol kazancı. Yani şuranın ismine ben M bir S diyeyim.
M bir S şöyle yazılabilir. Bakın ileri yol kazancı G üç G dört bölü bir eksi buradan H bir eksi olarak gelmeye devam edecek. Eksi ileri yol kazancı bölü şey, ileri yol kazancı çarpı geri besleme kazancı H bir. Şu nokta nokta yere artık şunu yazabilirim. Tamam mı?
Tamam hocam.
Bakın hemen çizeyim buraya. R S eşittir. Burada bir tane toplama bloğu var. Eksi şurada G bir var. Toplama bloğu artı eksi. Şurada G iki var. Şimdi şuradaki bloğu zaten hesapladım. G üç G dört bölü bir eksi, yani bir eksi deyip şunun işaretiyle bunu çarpacaksın. bir eksi G üç G dört H bir. Eksi olduğu için eksi. Eğer H bir buraya eksi gelseydi artı olacaktı. G üç G dört bir eksi G üç G dört H bir şu blok içerisinde gelecek. Şurası Y S. Evet, iki şey daha vardı. Şuradaki H üçü unutmayalım. Şunu bağlantısını tamamlayalım. Bir de ne vardı yukarıda? Şunu şunu çarpabilirim. H iki bölü G dört şöyle tek blokta. Şurayı da kapatabilirim. Burası da şuraya geliyordu. Aa, yanlış yere bağladık. Şuraya geliyordu. Dikkat etmeyince. Buraya kadar tamam mı?
Tamam hocam.
Bu şu bloğu buraya yazdım. Ee, şimdi e, şöyle yapabilirim. Ee, aslında şurada da e, bakın şurada da bir tane e, neyi görüyorsunuz? Aslında bir geri besleme sistemi var değil mi? Şurada.
Evet.
Şöyle nokta nokta pembe noktalarla boyayayım. Peki buranın ileri yolu ne? Geri beslemesi ne? Burası M iki olsa, M iki S olsa, Ne diyorsunuz? Bakın ileri yol şurası G iki çarpı şuradaki M bir S. Şurası da geri beslemesi. Çünkü buradan geliyor. Eksi olarak geliyormuş. Şurada bakın eksi, burası eksi, şurası artı. İşaretlerini düzelteyim. Bu M iki S bakın. Beraber yazalım burayı da. Burası R S. Yani soruya bakınca bunda böyle bir soru kesin sınavlarda çıkar. Burası eksi. Şurası G bir. Şu bloğun tümüne ben ne demiştim pembe olana? M iki M iki S demiştim. M iki S olarak yazayım. Değil mi? M iki S. Şurası Y S. Şurada da bir tane H üç var. Şöyle değil mi? Asıl sorun M biri bulmuştum şurada. M iki S ne yapar? M iki S'yi bakın ileri yol kazancı G iki çarpı şurası. G iki çarpı orası G iki çarpı G üç çarpı G dört yapar. G iki çarpı G üç çarpı G dört bölü e, ileri yol olduğu için bir eksi G üç G dört H bir. Tamam, ileri yol kazancını yazdım. Bölü bir eksi ileri yol bölü, yani yine şu çarpı geri besleme kazancı değil mi? bir eksi ileri yol kazancı G iki G üç G dört bölü bir eksi G üç G dört H bir ileri yol çarpı geri besleme, o eksiyle geliyordu. Burayı artı yapar. H iki bölü G dört. Evet, nasıl duruyor?
Formül biraz kafa karıştırıcı hocam ya.
Yani soru şu anda bitti aslında. Yani şurada da bakın aynı blok var. Yani M bir burada, M iki burada. M ikiyi M bir cinsinden yazmadım. Direkt M iki olarak yazdım.
Yani kafa karıştıracak bir şey yok aslında. Ama tabii e, siz belki ilk kez gördüğünüz için, ama şunu yapmayın kesinlikle. Yani ben bu benim kafamı karıştırıyor, anlamayacağım demeyin. Çalıştığınızda kolaylıkla üstesinden geleceksiniz yani. E, son bir dakika kaldı. İsterseniz oturumu tekrar başlatayım ben. Devam edelim birazcık daha. Bir beş on dakika daha devam edelim. Sonra bitirelim. Tamam mı arkadaşlar?
Tamam hocam. Tamam hocam.
Başlatacağım tekrar.